Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli izleyenler, Türkiye'nin sınırına üs kuran Yunan şimdi de 20 F-35 ile Türkiye'yi tehdit etti. Kıymetli izleyenler, Avrupa ülkesi Türkiye'ye karşı F-35 siparişi verme kararı aldı. Sinsi adım devreye konuldu. Türkiye'ye yönelik provoke edici adımlara imza atan Yunanistan, bu kez Amerika'dan 20 adet F-35 savaş uçağı almak için harekete geçti. Yunanistan Savunma Bakan Yardımcısı Hardalias, Amerika'dan ek 20 adet daha F-35 savaş uçağı almayı planladıklarını söyledi. Yunanistan Savunma Bakan Yardımcısı Nikos Hardalias, Amerika'ya gerçekleştirdiği resmi ziyaretin ardından New York'ta değerlendirmelerde bulundu. Nikos Hardalias, Yunanistan'ın uluslararası hukuka ve Avrupa müktesebatına göre hareket ettiğini belirterek egemenlik hakları konusunda taviz vermeyeceklerini söyledi. Hardalias, ülkesinin tarihindeki en iddialı silahlanma programını başlattığını, bu kapsamda tehlike ve tehditlere daima hazır olduklarını dile getirdi. Yunanistan'la Amerika arasında savunma ve stratejik işbirliğine değinen Hardalias, bunun Yunanistan için temel bir seçim olduğunu belirtti. Hardalias, ülkesinin Amerika ile imzaladığı savunma ve güvenlik anlaşmalarına dikkat çekerek, Dede Ağaç Limanı hem NATO güçleri hem de bir enerji merkezi olarak Amerika ve NATO için en yüksek stratejik öneme sahip dedi. 20 adet F-35 savaş uçağı için Amerika'ya talep mektubu gönderildiğini hatırlatan ve buna yönelik ek satış taleplerinin olabileceğini belirten Hardalias, Amerika'dan 20 adet daha F-35 savaş uçağı tedarik etmeyi ihtimal dahilinde değerlendirdi. Hardalias, F-35 hakkında hem Yunanistan hem de NATO için faydaları olan güçlü hava filosu yaratacak bir uçak ifadelerini kullandı. Hardalias, Yunanistan Amerika'nın tutarlı ve güvenilir bir müttefiki olmuştur ve öyle kalacaktır ifadelerini kullandı.